Team 1 yapıyor musun güzel kardeşim? Heh, tamam. Kronos, Odin, Zeus. Ali Cengiz yapıyor mu? Zeus mu oynayacak?
Evet, Zeus oynayacağım kanka. Bizim adam güzel oynuyor diye hatırlıyorum kanka.
Hadi bakalım. <clears throat> FPS problemi var gibi.
Bilmiyorum. Olabilir kanka.
Seni uzun süredir görmüyormuş. Kronos.
Hmm.
Umarım taşırsın bizi. Adam direkt ete çökmüş. Oğlum internet patlayacak ya. Karşıdaki gerizekalı yüzünden. İnternet patlıyor karşı taraftaki yüzünden. FPS problemi varmış gibi sanki.
Allah doğru söylemiyorum. Var bir de kanka bina var. Şey, dağ var dağ.
Çok iyi mi desem ne desem.
Sabah kadar beklerim.
Adam kuruluyor abi. Odin.
İçin girdiğimiz savaşa bak ya. O inek buraya gelecek lan. Kanka bir inek için 10 dakika savaştık desem bana inanır mısın?
İnanırım. Yok mu sanki oyunda öyle psikopatlar?
Verecek o bilgiyi bana. Açık değil mi?
Tilbúin. Veiðimaður.
Devam.
Adam benim tane gelecekmiş.
<clears throat> Ha gel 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 gel. Ya abi böyle bir şey mi var?
Kanka vallahi bana mümkün olduğunca şey gösterme.
Ya gene psikopatlara denk geldik ya. Ben yavaş kaldım. Arkamız tane köylüyü öldürdü şerefsiz.
Oğlum bizim adam arka base'ini almış lan. Şaka mı bu? Ben hiç gelişemedim ya.
Etim yok. Et bildiğin etim yok. Gene ağır oyunculara denk geldik ya. Bizimki de ön üstünü almış. Vallahi helal olsun.
Şuna okey de bir şey de ya. Sen onları alırsın ya.
Adam atlıyla geldi de. Ya abi şerefsiz gibi köylülere dalıyor ya. Ağlama be! Kalem de yok. Abi adam benim dibime açılmaya başlamış.
Kanka şeyi kur. Duvar çek. Duvar çekmezsen büyük sıkıntı yaşarsın.
Vallahi bizim eleman burada taşıyor beni.
Bizim eleman iyi oynar kanka.
Ben şurayı biraz görsem yakacağım orayı da. Yaktım. Orayı yaktım. Burayı beraber aldık adamı.
Harbi mi?
Arkada bir şeyler oluyor. Burayı alıyoruz sanırım. Vallahi adam alıyor. Destroyer, Mestroyer gönder. Ben askerleri iyi ki beni adam taşıdı abi.
Ha, 180 attım seni.
Eyvallah. Vallahi orayı bana diyor.
Kime diyor onu?
Şu al al. Onun nüfusa ihtiyacı var herhalde, alsın. Aga buraya yardıma gelebilecek mi?
Kanka ben geldiğim pembeli de gelecek.
Tamam, eleman yardım gönderiyor.
Ben oynayamadım.
Bilmiyorum onu da. İzlenmeyi hak ediyor onu eminim yani. Bakayım. Oraya kötü olmuş. Ona yardım etmem lazım da. Şurayı bir temizlemem lazım bir de önce.
Attım kanka. Geldi mi?
Eyvallah.
Adama yazsana.
Şu an meşgulüm de o yüzden. Köyü toparlamaya çalışıyorum. İnternet patlatma ya.
Ben pembeliği yedim bu arada.
3'e basacağım da etim yok benim. Kırmızılı kanka destek lazım sarılıya.
Kanka sarılıya sen destek atacaksın, ben pembeliği yedim.
Tamam. Adam son çağa geçti de. Burada ağır satmayak adam.
Ben pembeliğin içine geçtim.
Asgard orduları toplanın. Takla saldım ya. Şu HK devleriyle gelince biraz oraya destek attım, herhalde işe yaradı. Adam püskürtüyor şu an. Ama
Bak kanka.
Adam haklı. Söz haklı. Şeyi unutmuşum da. Kanka buz değil, dev bastım. Ağaç bastım.
Allah ben bulunuyorum. Bana odun lazım.
Atarım.
Çok, çok acil hem de. Çok. Kanka atabileceğin kadar at.
Yeterli mi? Aa benim adama yardım eden ordular bayağı ilerlemiş.
Sen yukarıya baksana bir bana.
Oo. Ben daha ikinci çağdayım ya. Oğlum ne alaka? Nasıl birinci oluyorum ben? Ağacı da bastım mı buraya? Tamam. Biz bu savaş bizde. Aha. Budur be.
Kardeşim.
Sarılı taşıdı ama bizi biliyor musun?